Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir kutu açılışı videosu yapacağım. Xiaomi 14T Pro, evet bu benim yeni telefonum. Bunun kutu açılışını yapacağım arkadaşlar ve ayrıyeten ek olarak şöyle Xiaomi'nin Watch S3 akıllı saatini hediye ettiler. Teşekkür ediyorum. O zaman gelin hemen kutu açılışını gerçekleştirelim. Ama video geçmeden önce kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman gelin hadi başlayalım. Leica işbirliğiyle yapılmış bu kutu. Evet, kutumuzun içini açıyorum şöyle hemen. Ve evet, açıyorum. Gelmiyor ki. Evet arkadaşlar, kutumuz açıldı. Burada 14T Pro'da gözükmüyor. Burada hemen ufak tefek malzemeler var. Evet. Bunu çıkardıktan sonra burada Xiaomi 14T Pro bizleri karşılıyor. Evet, telefonumuzu çıkarıyorum. Şöyle gelsin. Evet. Burada Xiaomi 14T Pro'yu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok şık bir telefon. Titan gri olan modelini aldım. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Burada özellikleri falan yazıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Burada 14T Pro'yu görebiliyorsunuz. Özellikleri yazıyor şöyle. Leica Summilux optik lensler var. Ve bu telefon Xiaomi 14 ile sanırım aynı sensörlere sahip. Bildiğim kadarıyla. Yanlış bilgi vermeyeyim. Light Fusion 900 falan güzel özellikleri var. MediaTek Dimensity 9300 Plus gibi çok güçlü bir Android işlemcimiz var arkadaşlar. 8 Gen 3 ayarında diyebiliriz. 120 Watt hızlı şarj ve 50 Watt kablosuz şarj var. Telefonumuz böyle. Ben Titan grisini aldım. Gayet şık. Gayet güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yani bayağı iyi gözüküyor şu an. Evet, kutumuza devam edelim. İçinden başka neler çıkacak? Ben direkt dökeyim şöyle. Abi uğraşmayayım. Evet, burada bir tane koruyucu var. Ve burada Xiaomi'nin 120 Watt hızlı şarjı var arkadaşlar. 120 Watt gerçekten çok iyi bir değer. Gerçekten güzel bir değer. Yani 0'dan 100'e 19 dakikada tam olarak şarj edebiliyor. Bunun da testi gelecektir. Burada da arkadaşlar ne var? Bakalım şöyle. Burada da Type-C ve Type-A gibi bir şarj kablosu var. Tamam, güzel. Kutumuzda böyle başka bir şey çıkmıyor. Bu arada arkadaşlar bu video sadece kutu açılış videosudur. Hemen telefonumuzu açalım şuradan. Şöyle. Evet, açıyorum. Telefonumuz geliyor şu an. Telefonumuzu aman kırmayalım da. Evet, şu an elimde Xiaomi 14T Pro'yu görebiliyorsunuz. Gayet premium bir hissiyat veriyor. Yani yan çerçeveler alüminyum olmuş. Bu kısımda cam görünümlü ama plastik bir malzeme kullanılmış. Ama kaliteli bir plastik, onu söylemeliyim. Evet, şu an böyle daha iyi görüyorsunuzdur. Arkadaki etiketi de çıkardım. Güç tuşuna basalım.
Evet, şu an açılıyor telefonumuz. Ve Xiaomi HyperOS işletim sistemiyle geliyor arkadaşlar. Ben bunun kurulumunu yapayım. Sonra videomuza devam edelim. Bu arada arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Ben az önce buradaki kılıfı çıkartmayı unutmuştum. Burada güzel bir kılıfımız var. Şöyle çıkartayım. Gel artık. Evet arkadaşlar, kılıfımız böyle. Yalnız gayet güzel bir hissiyatı var. Yani gayet kaliteli bir kılıf. Yani dışarıdaki aldığınız kılıflardan bence çok daha kalitelidir. Büyük bir kamera çıkıntısı var. Evet, devam edelim. Evet, şu an Xiaomi HyperOS'te geliyor. Türkçe dil istiyorum. Türkiye'yi seçtik. Bunları da hemen kabul edelim. Atla diyelim şu anlık. Yani şu an bunlara bakmayacağım. A'yı da eklemeyeceğim. Atla diyorum. Google hizmetleri var. Daha fazla diyorum. Daha fazla diyorum. Kabul et diyorum. Hemen bir parmak izimizi yapalım arkadaşlar. Şu an. Bu arada çok basit bir şekilde şuradan Xiaomi reklamlarını kapatabiliyorsunuz. Ve devam edelim. Ve burada şu an arkadaşlar bizden bir şey istiyor. Ben klasik olarak seçeceğim. Ve Xiaomi HyperOS. Telefonumuzu şuraya alalım. Ve evet, telefonumuza bakmaya devam ediyoruz. Telefonumuz böyle, gerçekten güzel bir tasarımı var. Ve arkadaşlar parmak okuyucuyu da şöyle test edelim hemen. Yani anında açılıyor. Ekran gerçekten akıcı arkadaşlar. 144 Hz bir ekranı var. Gayet güzel bence. Ben bayağı beğendim. Arkadaşlar bu arada bu video sadece kutu açılışı videosudur. İncelemesini sonraki videolarda göreceksiniz. Oyun videosudur, test videosudur, video, kamera videosudur. Bunlar tabii ki elbette gelecektir arkadaşlar. Telefon böyle, şu an kurulumunu yaptım. Ve evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz telefonu. Yani kutu açılışı videosu olduğu için sadece kutu açılışı yaptım. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.